Ondan sonra aldılar beni şubede. Konuşmayınca verdiler elektriği, verdiler elektriği. Zıngır zıngır titriyorum ama laf çıkmıyor benden. Var ya romatizma momatizma hiçbir şey kalmadı. Oo sapasağlam oldum. <laughs> Şube çok keyifliydi ya var ya.
Nevzat arkadaş, mesaj var.
Bizimkilerden mi Nihat arkadaş?
Anlayamadım. Bizimkiler olabilir ama sanki sağcıların avlusundan doğru geldi diye gördüm.
Dur anlarız şimdi. Arkadaşlar şu ekmek için alın. Atmayın ona tekrar mesaj yazarız. Direnseniz de dayak, direnmeseniz de. Uğraşmayın bu işlerle.
Dedim size onların havalandırmasından geldi diye.
Bizimkilerden değil arkadaşlar. Onlar yazmışlar.
Ne yapacağız? Cevap verecek miyiz?
Vereceğiz tabii. Arkadaşlar, ekmek içlerini yemeyin. Yeni mesajlar yazacağız. Sadece bedenimiz tutsak. Fikirlerimiz hala özgür. Ne demiş Nazım? Mesele esir düşmekte değil. Teslim olmamakta mesele. Direneceğiz.
Sonuna kadar direneceğiz arkadaşlar.
Şimdi biraz sonra sayıma gelirler. Ekmek içlerini falan kaldırın arkadaşlar. Saklayın.